İlişkisiz hakikatler reddedilmeye yol açarlar. Rab'le olan bir ilişkide Hristiyanlıkla ilgili dört basit gerçek var. İlki, sizi koşulsuz olarak kabul eder. İkincisi ise fedakarca sever. Üçüncüsü, samimiyetle sizi anlar. Ve dördüncüsü, hayatınızda sürekli olarak sizinle ilişki kurar. Peki bunlar neden önemli? İşte bu sebeple. Kutsal kitap, başkalarıyla doğru bir ilişki içinde olabilmeniz için sizinle doğru bir ilişki içinde olmak isteyen bir Rabbin sevgi dolu kalbini yansıtmaktadır. Hristiyanlık ilişkiler bağlamında gerçektir. Rab, Mısır'dan Çıkış 34'e 14'te şöyle der. Çünkü ben adı kıskanç bir Rabbim, kıskanç bir Tanrıyım. Çeviriler Rabbin kıskanç bir Tanrı olduğunu söyleyebilirler ancak kıskanç kelimesinin anlamı bir ilişki konusunda tutkulu olmaktır. Bu yüzden Rab hem sizinle olan ilişkisi hem de başkalarıyla olan ilişkilerimiz hakkında tutkulu olduğunu söyler. Gerçeği nasıl öğreneceğimiz, müjdeyi nasıl yayacağımız ve gerçeğin nasıl öğretileceği konusunda sık sık dersler almaktayız. Ancak ne sıklıkla bir seminere gidiyor ya da ilişkiler hakkında dersler alıyoruz? Başkalarıyla nasıl ilişki kuruyoruz? Bu, paylaşmak istediğimiz gerçeği anlamak kadar önemli. Bakın, Hristiyanlık sadece gerçeklik değildir. Sadece ilişkiler de değildir. İlişkiler bağlamındaki gerçekliktir. Yeremya 31'de şöyle diyor. Seni sonsuz bir sevgiyle sevdim. Bu nedenle sevecenlikle seni kendime çektim. Rabbin başkalarını ona getirmek için sizin ve benim aracılığımızla yapmak istediği budur. Sevgi ve sevecenlikle başkalarını onun mesajına çekmemizi ister.